Sevgili arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere Watch Dogs Legion oynuyoruz. Evet, Watch Dogs Legion oynuyoruz ve nereden oynuyoruz biliyor musunuz? Romanya'dan oynuyoruz. Aslında ofisteyiz şu anda. Normalde fuarlarda oynuyorduk bu tarz oyunları. Fakat Ubisoft madem fuar yok dedi ki o zaman ben size ağırlayayım internet üzerinden ve 3 saat yakın Watch Dogs oynattırayım size.
That hurt you more than it hurt me.
Dedik hay hay. Biraz sıkıntı tabii, lag var. Size görüntü temiz geliyor ama bizde lagli yani.
Evet. Ben az önce mesela ağır çekim efekti mi geldi yoksa lag mi oldu çözemedim.
<laughs> Ama siz temiz izleyeceksiniz. O açıdan sizin için sıkıntı olmayacaktır. Biz oynarken sadece biraz zorlanacağız. Bu adamlar ne biçim oynuyor lan demeyin. Biz YouTube'dan oynuyormuş gibiyiz şu anda. Türkiye internet bazen böyle ping sıkıntısı çıkarabiliyor. Görsel olarak yalnız geçen seneki demosunu oynamıştım ben. Ona göre bir hayli gelişmiş ya da buraya özel çalışmışlar bilmiyorum ama beklediğimden daha iyi çıktı. Böyle göz alıcı müthiş grafikler var diyemem. Fakat çok daha temiz ve iyi grafikler oldu kesin. Oyunun başındayız şu anda. Birazdan da ortasına geçeceğiz.
Mesela bu karakterin baya böyle ekibiyle falan da muhabbet ediyoruz yani. Baya hayat dolu aslında. Her hacklediğimizde bu kadar detay var mı acaba?
Bence 5-6 tane prototip yapmışlardır. Hepsi aynı diyalogları konuşuyordur. Yani orada hangi karakterle olsan aynı diyalog açılacaktır büyük ihtimalle. Ama sen oyuncu olarak tabii şey hissedeceksin. Herifler çalışmış hissedeceksin yani. Direkt aşağı alayım seni o zaman. Take down yapalım.
Ben de.
Bize o yakışır ya böyle sürekli kameralarla.
Gene take down yapacağım canım. Ama şey yapacağım. Yani bir şunu bir... Ya oğlum niye ben bunu göremiyorum? Ha, önümde engel olduğu zaman olmuyor mu? Dur bakayım deneyeyim bir. Ha, dövüş sistemi yapmışlar. Oha! Ben bunu düşünmemiştim. Bu yoktu daha önceki şeyde. Ya da daha önce ben bu karakterle bir oyun oynamadım.
Evet. Bir de ajanda olduğu için bayağı iyi de dövüşüyor. Tak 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 falan yapıştırıyor.
Evet. Dodge moç falan eskiden çok basitti yani. Bak güzel, bu hoşuma gitti. Bu kısmı geliştirmişler. F tuş muydu lan takedown almak? Yok, X'miş. <laughs> Arka arkaya. Aha, onu fark etti.
Aha.
Then sent propaganda all around the bombs.
Bakalım ne kadar sound'a dayanıklılar.
These pricks are gonna blow up Poland and hang it on us.
Yapay zeka.
Ne?
Yani Ubisoft zaten yapay zeka olsa çok şey yapan bir firma değil. Mekan basıldı. Action.
They're on me. I'll try and hold them off.
Bu maske herhalde bu oyunun kültürü zaten. Tüm videolarda da şey vardı. Hani böyle gizleneceği zaman bir maske takma evresine geçiyordu. Silah çıkarttı. Gel gel. Aa, bazı yapay zekalar gelmiyor mu diyecektim. Yok, geldi. Gireyim mi çatışmaya be?
Gir gir. Orada öyle.
Oğlum ama çok zor ya.
Bagley, tell me you're close. I'm through security. Now wading through terabytes of decoy code looking for the detonation
Baksana şeye.
Gecikme var değil mi?
sequence.
Gecikme var tabii.
Çıkar kafayı.
<laughs> Neyse dur bakalım şey yapalım. Yerimiz belli. Başka silahımız var mı? Oo, asıl silahımız buradaymış. Load. Vuruş hissi süper tatminkar değil. Division'a benziyor biraz. Ama tabii one take hit'te gidiyorlar. Aa, gitmedi. Headshot atmamış mıydım ben buna?
Tabancayla attın sanki de.
Acaba bunda da Division gibi şey mi var? Hani vücudun neresinden vurduğun değil de
Ya hafif bir
RPG kafası böyle. Evet. Açık dünyadayız şu anda. Bak burada mesela mevzu var. Karışalım mı mevzuya? Bence kesin karışalım.
Karışalım tabii ki.
Mesela şimdi nasıl bir şey yapabiliriz?
daha şoklayabiliyorsun.
Ama şoklarsan beni şoklarlar.
<laughs>
Onu şok. Ha, diğerinde takedown yap abi diğerinde.
Teyzenin takedown'u var mı?
Aa, dodge yapabiliyorum bununla da.
<laughs>
Tak diye <laughs> şeyi maskeyi taktı.
Tabii zamanlama uydurmak zor oluyor.
Da adamı kurtardık kaçtı mı?
Gel gel. Ben sadece belli karakterlere özel olacak diye.
Arkadaşını gebertiyoruz izliyorsun. Yazıklar olsun.
Ha, aranma seviyemiz arttı bu arada.
Evet. Tabii dur, kaçacağım şimdi. Şura atma lan.
Aa, kayboldu. Ha yok şey. Sakladın, cesedi sakladın.
Nasıl sakladım <laughs> anlamadım.
Kameralardan gözükmüyor muhtemelen. Hani muhtemelen birisi görüyor ama kameradan yok ediyorsun gibi bir şey oluyor.
Ha. Shit man, kaç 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 kaç. Bu teyzeyle tabii platform çok yapılmaz.
Çok da teyze değil ama ya.
Yani teyze derken hani bir yaşı var oğlum sonuçta.
Hoppa. Atla abi atla.
Ben de öyle sanmıştım ama yani teyzeliği
Atlayamadım, dur tuşları.
Arkandan.
bunun geçersiz.
<laughs> Şimdi haritadaki şeyi merak ediyorum. Hayır!
<laughs> Aman aman aman.
Lag. <laughs> Motor sürmek herhalde laglı bir oynanışta en son isteyeceğimiz şeylerden biri.
Sol yapacaksın abilerden.
Evet. <laughs> Sağ ol. <laughs>
Co-pilotluk yapıyor değil mi böyle? <laughs> 100 metre ileriden sol yap.
Önümde kocaman waypoint var.
İleride bırak.
<laughs> Sol yapacağın ileriden diyor.
Ben şeye minimap'e odaklandım.
<laughs>
Öndekini görmüyorum bile. Doğru. Watch Dogs'ta böyle bir olay vardı.
Şu baya aslında tam şey oyun yani çok ciddi oynanacak bir oyundan ziyade böyle açık dünya eğlencesi Tunca style'a bir şey olabilir yani.
Bence eğlenceye daha yatkın gözüküyor. Böyle ciddiye alınacak bir hikaye, aman aman bağlanacak bir şey yok gibi hissettirdi bana.
Gibi evet, çok da önyargılı olmamak lazım. Evet, Recruit Mission'ımız başladı. Irina Parashchiv.
Rus bir spy kendisi. Potential recruit. Şimdi kadını tanıdık. Kadını öğrenmek için de Dep'le alakalı şeyleri arkadaşlarına soracağız abi. Görev sıfırlandı gibi.
Şu an peki elindeki takımdan başka birine geçsen aynı yerden mi devam ediyorsun?
Büyük ihtimalle öyle olacak. Deneyelim abi. Mesela Potential Recruit.
Polisi al.
Dıdın dıdın polisi aldım mesela. Mortal Kombat karakter seçme ekranı gibi. <laughs> Load yapıyor. Okey. Anladım.
Are you up for some freedom fighting? Every little bit.
<laughs> Motor burada kaldı yalnız.
Ha aynı yerden.
Tabii aynı yerde ama öyle olması lazım zaten. Diğer türlü çok can sıkıcı olmaz mı?
Abi
Çok can sıkıcı olur.
vallahi random bir yer olmasını, yani yakın bir random bir yer olmasını tercih ederdim.
Ne oldu orada?
Abi tipimizi değiştirdik geçtik. GTA'daki gibi olsaydı daha tatlı değil miydi? Trevor'a geçerken vesaire geçerken falan.
Ama GTA'da olay narratif, hikayeyle akıyor. Bunlar karakterleri full oynanışa yedirmişler. Yani mesela bir görevdesin, göreve gireceksin. Diyelim ki bir karakter çok uyuyor göreve. Şimdi o karakter ta ebesinin nikahında.
Aynen.
GTA'da öyle değil ki. GTA'da her karakterin kendine ait görevleri var.
Bu adamlar kıyafet gibi zaten.
Ya
Giy çıkar giy çıkar.
o kadar hani organik yapmalarına gerek olmadan da yapmalı yani, çünkü araya loading girdi, aynı yerdeyiz.
Ucuz duruyor, evet, biliyorum.
Yani o loading'i sokmasa daha fena, tipimiz mi değişecekti falan hani.
Ya o... <laughs> Ama zaten o yüzden herif diyorum ya, hani aşırı böyle immersion yüksek, ciddiye alınacak bir oyundan ziyade böyle daha çok hani oynanışıyla eğlendirmeye çalışacak bir oyun olma yolunda olacakmış gibi.
Kolaya kaçmışlar. Hiçbir her şeyi geçtim. Hani sen yolda dururken yanına gelip ne haber deyip omzuna vurup devralsa mevzuyu, o bile belki hani ya daha bilmiyorum çok.
Aga ben niye ne yaptım da görünür oldum? Siz fark ettiniz mi? DedSec maskesi taktım. Yanlışlıkla mı taktım DedSec maskesini acaba?
Evet. Aranıyorsun ya herhalde, yakında polis mi vardı? Onu ben de yakalayamadım.
Oğlum silahımı da çıkarttım. Polis come after you dedi de arkadaş.
Bir de diğer adamı arıyorlardı. Bunun da mı peşine düştüler falan gibi bir durum da var. Yani.
Tabii oyunun ortasından girince lök diye kaçmak kolay ama.
Yok. Evet, bir tık kolay.
Dikkat ettiyseniz bayağı hani herhalde <laughs> bu arada ben uçacağıma direkt uçtu havaya.
Aman.
Maske gitti.
Çünkü şey escape oldum. Herhalde ondan gitti. Konuşalım. O böyle dükkanlara falan girmek güzel. Bak yansımamızı falan yapmışlar ha. Bu açık dünya oyunlarında kolay değildir bunu yapması. Gördünüz mü?
Evet.
Ha, full yansıyor. Güzel bir teknik detay. Sen değilsin ama sana de konuşan sana soracaktım değil mi? Nasıl bir insandır diyecektim. Biz destek olduğumuzu itiraf ettik zaten.
Evet, tak diye söylüyoruz. Hiç çekinmiyoruz yani.
<laughs> Merhaba ben polisim. Ama polis de değil aslında. Yok polis, bayağı polis.
Polis bayağı polis ya.
<laughs>
Herkesin bangır bangır terörist DedSec diye gezdiği şeyde
Evet. Ama büyük ihtimalle hikayede onu kıran bazı şeyler yaşanmıştır herhalde. Ama gene de polisin ben DedSec'im merhaba diye söylemesi çok hoş olmamış.
muhakkak ya. Evet.
Her seferinde haritadan şunu bana işaret ettirmeyin işte ya. Ben anti-track diyorum. Tam aksini yapana kadar kalsın işte şu. Tersten akıyor lan trafik bu arada.
Oğlum Londra'dayız.
Londra'dayız evet.
<laughs>
Şimdi fark ettim. Yani Londra'da olduğumuz için fark ettim. Londra olması güzel olmuş yalnız ha. Yani şey olarak iyi yani Amerika'dansa İngiltere'de geçen bir oyun oynuyor olmak daha eğlenceli yani. Farklı bir şey en azından. Şimdi şeyi gangsterlerden kurtaracağız abi. İçeriği bir analiz edelim. Takedown'la gel bakayım sen.
Bu şüpheli zaten, direkt indir.
Bunu shroud yapıp şey yapabiliyor muyum acaba? Hepsini yapabiliyorum.
Güzel.
Bu mantık güzel bir mantık olmuş ha.
Bu ama yani insan gözü görüyordur muhtemelen. Kamera görmüyordur diye tahmin ediyorum. Yoksa öteki türlü çok ilginçmiş.
Ya da diğer insanların algısını da hackliyor olabilir.
Bence insan gözü de görmüyor ya bunu büyük ihtimalle ya. Herhalde öyle bir durum var. Ya büyük ihtimalle şey gerçekçilik yok yani, anladın mı?
O zaman bu...
Hani
Bir dakika, oyunun ortasında olduğumuzu unuttum ben. Sonradan aldığım bir gadget falan, yani skill mikil falan gibi bir şeydir bu. Çünkü o OP en başından beri sahip olsan OP yani sonradan upgrade olarak alıyorsundur da.
olabilir. Aa, olabilir. Genel geliştirmeler bayağı gelişmişti zaten. Orada dikkat etseniz. Şeyi nereden açıyorduk ya?
Çok overpower çünkü.
Hop.
Aha. What the fuck?
Ya yanlışlıkla yaptım ya.
Ha <laughs> sen mi yaptın? Ben de o gördü zannettim.
Ben yaptım. Little LTL Stun Gun'ımız var abi. Non-lethal handgun diyor bu da. Non-lethal handgun nasıl oluyor? Bir fikir olan var mı?
Plastik mermi atıyor.
Bu benim karakterimin özellikleri.
Kelepçe, birilerine kelepçeleyelim mutlaka.
Tek. Mesela bunu açabiliyorum istersen. Stun gun değil de handgun'la ilerliyorum ben abi.
Yani pek çok farklı perk var. O perklerin üzerine gidecek herhalde. O ilginç olmuş. Bayağı o vaat ettikleri çeşitliliği hakikaten sağlayabilecek şeyler bunlar.
Evet. Ha, gözüküyor muyum?
<laughs>
Ben gözükmem gerekiyor.
Assassin's Creed kafasına gitti değil mi? Benim de gitti.
Evet.
Evet. Evet.
Oğlum eğilme. Ha. Zaten zor nişan alıyorum. Bak fark etti galiba.
Aynen. Adamın başına gitti gibi sanki o da öyle.
O yalnız alakasız yoldan geçen biri miydi? Çok normal bir insana <laughs> benzemiyor muydu? Ben mi yanlış gördüm? Böyle bir şey yapalım. Kelepçeliyorum. Freeze!
<laughs>
Rescue mu?
<laughs> Akıl hastası polis.
<laughs>
Bir daha kelepçele.
Gizli yapsaydık muhtemelen daha şey yapabilecektik. Ortalık karışmadan.
Arabayı kullanabiliyorum.
Ha sen mi yapıyorsun? Oha, aha, oha şimdi fark ettim.
Ha, ben yapıyorum. Bu vardı önceki oyunda da galiba ya.
Ama bu kadar sağ sol falan ya
Yapabiliyordun galiba ya. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yanlışsam düzeltin beni de şey, şoförü yok galiba arabanın. Yani ona rağmen kullanabiliyorum. Şu herife çarptırmak istiyorum da çok zor tabii böyle kullanması.
<laughs> O anca önünde duran adama tek seferde vurdurabilirsen olur gibi geliyor ya.
Eyvah. Ha. Direkt kritik olarak yaralandı deyip
Operation so much as they'll be needing one.
Şimdi bunda bir bakalım ne skill'lerimiz var. Bir şeyimiz var. Tornavidamız var. Ha, bu kendini gizleyebiliyorsun. Bunu çağırıp uçabiliyorsun. Çağırıyorum o zaman. Ay, hayır, hayır. Bu arada kaldığım yerden devam ediyorum ha. Şey değil yani.
evet, direkt aynı yerde checkpoint'e attı gibi oldu.
Şimdi ekliyorum. Bu bayağı özgürlük veren bir şey abi.
Evet, bayağı gez.
Bunu uça uça git o zaman. Baksana.
Bir yerde durduruyordur ya.
Durdurdu zaten şu an.
Ha, şu anda.
Bunun ötesine çıkamıyorum. Zaten diyordu bize tanıttıkları bir video vardı bunu çekmeden önce. Orada şey diyordu. Havada bazı böyle görevler falan olacak. Ben şuraya kendimi indiriyorum o zaman.
Selamun aleyküm. Bam diye.
Evet. <laughs> Ağzını yüzünü dağıttım. Şu an ağız hareketiyle bizde hiç şey uymuyor. Konuşulanlar. Herhalde oyunda bir hata değildir de bizle alakalı bir problemdir diye düşünüyorum.
Ya şu an bağlı, yani uzaktan bağlıyız ya, onunla alakalı olabilir.
Evet, çünkü çok komik duruyor. Bu arada sürüş dinamiklerini geliştirmişler.
For some time, if you're feeling clever, you might consider recruiting a paramedic to your team.
İkinci oyunda çok arcade'ti. Bunda da arcade ama daha tok ve keyif veren bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim.
It's a brilliant way to shorten that hospital stay and get your team back online.
Daha hani 3 saniye kontrol etmeme rağmen hoşuma gitti.
Bu arada şeyi anlattı seste. Hani ekibinde bir tane de atıyorum sıhhiyeci varsa işte adamların daha çabuk iyileşebilir herhangi bir sıkıntı olduğunda gibi bir şey anlattı. Tam yakalayamadım. Hani ekibini kurarken özelliklerine göre kurmakta gene ekstradan bir yarar olacak gibi.
Evet. Burada bu arada bir görev var.
Ki mantıklı.
Ya bu yeşil ya diğer yeşil. İkisinden biri abi. Gadget'larımı upgrade edebildiğim, geliştirebildiğim şeymiş. Ha, bu recruitment görevi. Yolda rastgele denk geldiğim görevler bunlar galiba.
Evet.
Ama herhangi birinde görev... Mesela şu herifi de alabiliyorum istersem galiba. Bakalım. Save to recruits görüyor musunuz mesela? İşaretliyorum bu adamı. Mesela görev çıktı. Recruit can raid diye. Mesela seçebiliyorsun buraya. Bastığın zaman view mission diye bunun görevi açılıyor. Anladın mı? Basıyorsun mesela, bunun görevi aktif oluyor.
Hı hı.
İstediğin zaman yapabilirsin.
Güzel.
Yani bu güzel bir detay olmuş. Yani seçiyorsun, sonra orada tutuyor seni. Şimdi karakterimi değiştiriyorum abi. Şu kadını almışız çünkü biz. Bu kadını bir geçelim. Merak ediyorum. O kadar kullandık. Spy Watch'ı var. Bu Silence pistolu var. Arabası var bir de. Kendine özel bir arabası vardı.
Evet.
Acaba onu summonlayabiliyor muyuz?
Bak, gizlilik oynamak istersen böyle hani recruit ettiğin kişileri ona göre de alma şansın var. Vesaire vesaire. Hani perk'ünü görüyorsun.
Kadın suratımıza bile bakmıyor.
Ha, görevi böyle tamamlıyormuşsun bu arada.
Oğlum diyaloglar çok kötü ya.
Kötü, kötü.
<laughs>
Yani olsun
Ama bir şey değil mi? Bak şu geçiş daha
Senin gibi
diye.
iyiydi.
bedesten lazım şey falan.
Bak, bu geçiş daha iyiydi. Hani çağırdım geldi alsa hani anladın mı?
Ha, anladım. Organik bak gidiyor zaten.
Aynen işte mesela arabası mı o?
Nereye gidiyor acaba? <laughs>
Bu bizim araba mı yoksa? Net bizim araba gösteriyor şeyden.
Araba tam bir Bond arabası.
Evet.
Spywatch silahım benim şey yapıyor. Bir tanımlarına bakacağım, pardon. Jam the weapons of all nearby enemies. Çok güzel bir özellik. Yani tüm silahlı düşmanların silahlarını deaktif ediyor. Bu kamuflaj gene. Daha önceki kızda gördüğümüz şey. Bu direkt dövüş için gerekiyor. Bu zaten equip bir şey. Bu silahlarımız, bu da arabamız. Bu güzel, okey.
Bir kurşun geçirmez araba falan yani. Bir de çağırabiliyorsun. Atını çağırır gibi çağırıyorsun yanına.
Tam bir James Bond fantezi şeyi işte ya. O zaman bir ana görev yapalım.
Evet.
Ne dersiniz? Bu karakterle bir ana görev yapalım mı?
Olur.
Bir ana görev akışını görmüş olalım. Şu daha kolay galiba. Daha az puan var.
Ana görevler de ayrılıyor. Bak Sears görevi, Albion görevi vesaire diye.
Evet.
Onu söylemesi de iyi olmuş. Farklı şeyler de var belli ki. Hani quest line'lar da var. En fazla gitmen gerekiyor herhalde.
Ha, Safe House'a gidip görev alalım. O zaman gidip görev alayım direkt. Tayfa burada.
Burada sabit görevleri oluyor mu acaba bunların?
Şimdi bu ikinci oyunda gördüğümüz 3D printer'ımız var bu arada. Mesela bunu equip edebiliyorum. Şunu çıkarıp mesela şunu equip etmek istiyorum. Aa, buradan yapıyorum. Okey. Onlar benim sahip olduğum silahlar abi. O sahip olduğum silahları buradan değiştiriyormuşum. İstediğim zaman değiştirebiliyorum yani. Buraya gelmeme gerek yok. Mantıklı. Burası yeni silah yapmak için olan bir yer büyük ihtimalle. Tabii şey olayı falan hiç yok yani. Hani kadın yeni katıldı ekibe.
<laughs>
Diyalogları ona göre yazılmalı falan gibi bir şey. Tabii çok kasış olacağı için yapmamışlar.
Yok.
Çoğu şey kasış olacağı için yapmadıklarından dolayı böyle bir oyun yapmaları biraz garip geliyor bazı yandan ama umarım uzun vadede iyi bir oyun olur yani. Çünkü her şey çok böyle şey. Ağırlık yok yani, anladın mı? Çok hani
Evet.
Evet.
tema çok hafif yani.
Ya bir de
Karakterler araç gibi yani senin için. Hani normal.
Aynen. Zırh değiştirdiği gibi Tunca'nın dediği gibi.
ya mesela benzeri böyle karakter toplamalı oyunlarda hele ki böyle üstün varsa oraya birini getirdiğinde bir görevi de oluyordu. Mesela oyundaki bir özelliği o karakterle de açıyordun. Yani hem üstünü de geliştiriyordun. Karakterin de ayrı bir önemi oluyordu. Şu an burada sadece görünüş olarak oturuyor gözüküyorlar. Belki vardır. Biz bilmiyoruz da ama
Ya şu an mesela farklı karakter yapmalarının sebebi sizce ne, hani hangi duygu oyuncuları tetiklemek istiyorlar? Yani benim anladığım tamam farklı skill'leri var ama RPG oyunu gibi deli gibi farklı skill'leri de yok.
Değil.
Yani ya bu skill'lerin hepsini tek bir karaktere toplayabilecek kadar skill'leri var gibi geldi bana.
ya bu Watch Dogs'un hackleme sistemini hani insanları bile ekle, her şeyi hackle deyince güzel geliyor kulağa ama birini eklemek için de böyle birkaç görev yapınca çok cezbedici gelmiyor bana şu an.
Ya Watch Dogs gittiği yolda hani daha önceki oyunlardaki konsept aslında biraz değiştirilmiş ya. Ya ön yargılı olmamak lazım aslında. Kulağa çünkü şey gelmiyor.
Evet.
Evet. Böyle güçlü bir narratif yok oyunda. Hikaye olarak alıp seni götürecek bir şey yok ama oynanış olarak umarım o çeşitlilik olabilir ya.
Ya oynadığın esnada hani gerçekten de birden fazla hani ya en sonunda şunu söyleyeceksek oyun için Allah.
Oo.
Çok sert bir hamle oldu.
Aga ben onu bilmiyordum ya.
Sen mi yaptın onu?
Ben yaptım.
<laughs>
Ya R1'e bastım yanlışlıkla. Şimdi silahımı çıkarttım. Allah ortamın ağzına ettim, affedersiniz. <laughs> Aga bir müsaade eder misin? Görünmez olmaya çalışıyordum ya.
Ambulansı bitirdik bir de. Kim bilir içinde kim vardı.
Aa, burayı kapatıyorlar mı? Ha, harika. Görünmez olmak ne peki? Ne yapacağım? Nasıl görünmez olacağım ben?
İyiymiş. Yazık oldu abi.
Oo. Adam diyor ki bana ne çarptı?
Ya şehri kaosa sürüklemek istediğin zaman bayağı her şeyi yapabileceğin bir dünyası var. O güzel de.
Evet.
Ha şey diyordum işte yani bu yeni adam ekibe katma mevzusunu en sonunda oyun oynadıktan sonra abi bunu böyle yapmasalar da olurmuş diyeceksek hiçbir anlamı yok.
Niye bu kadar yavaş gidiyor ya? Hiçbir anlamı yok.
Ama gerçekten de hani oynadıkça anlamlı hareketler, yani ulan böyle bir adama ihtiyacım var gideyim alayım dedirtecekse ya da ne bileyim işte ulan bak bu adamın aynı zamanda böyle böyle bir özelliği varmış onu şu bölümde kullanırım falan şu görevde kullanırım dedirtecekse, dedirtmeyi başarabilecekse zaten
Evet, merak ediyorum. Ben de işte onu biraz da şeyde anlayacağız herhalde ya.
olmuşlar.
O oynadıkça artık mesela ne kadar farklı karaktere ihtiyacımız olduğunu hissedeceğiz.
O, evet. Bir de şu ekibi kurarken belki şey de olacak, hani ekibi kurmaya başladığımızda hani oyunun en başından normal oynadığımızda şey de olacak, hani o ekibi de tanıdıkça ya da ne bileyim işte böyle bir şey oldukça bir bağ da kurma şansımız olacak belki. Hani onu göremedik şu anda.
Bizim lastikler gitmiş galiba.
Evet. Maalesef internet gitti. <laughs> Allah'tan 2 saat oynayabildik yani.
Güzel yerde gitti ya.
Evet, en azından.
Yani 2 saat kabasını iyi kapadık.
Evet. Kendimizi böyle telkin ediyoruz kendimizi.
İlk 15 dakikada da gidebilirdi.
Ne yapak? Şartlar bunu gerektiriyor yani. Niye gidiyor anlamıyorum ben ya. Şu internet işte hala çözülemeyen bir iş. Neyse bir şey demeyeceğim yani. Elon Musk abiyi bekliyoruz Starlink'e gelsin <laughs> diye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Watch Dogs Legion böyle. Zaten fikirlerimizi oyun içerisinde belirttik aslında oyunla ilgili düşündüğümüzle alakalı. İlerleyen günlerde daha da belirtiriz. Hep beraber üzerine konuşuruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.